Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, ben Serdar. Bugün sizlerle Call of Duty Modern Warfare'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an Sop'taydık. Kaptan McTavish'le birlikte. Dondurucu bir yerde.
Break's over, Roach. Let's go.
Gidelim. Ha, Roach olduk şimdi de. Sop değil miydik biz? Neyse, Roach da olur. Sıkıntı değil. Biz de mi böyle gitsek acaba? Gerçekçi olsun biraz. Aşağıda orada bakalım.
Stay here and spot me. Wait for my go.
Şu an durdum orada. Orada şu an orada durdum. Neyse sen git, ben burada bekleyeyim artık. Buralarda dururum. Sıkıntı. Onu soktuğumunun.
Break's over, Roach. Let's go.
Dağcı. İkinci gün. Çavuş Gary Roach Sanderson. Tamam. Yavaş yavaş geldik. Böyle gideceğim.
Stay here and spot me. Wait for my go.
Tamam, seni izleyelim. Yukarı çıkacak. Tamam.
All right, the ice is good. Follow me.
Peşinden geleyim gelmesine de burada yine düşmeyelim. Tamam. Elimizi çekmememiz lazım. Hangisini batırdıysak. Sağ tık, sol tık. Sol tık basılı, sağ tık basılı. Bu şekil devam. Tabi üzerimize gelen uçaklar, F-16'lar, buz kütleleri, her şey var. O ayrı bir şey ama bir bakalım. Yukarıya çıktıysak artık çıkabilirsek artık. Heh. Tamam.
Good luck, mate. I'll see you on the far side.
Hemen geleceğim. Sen çıktın. Geliyorum. Ya Allah.
Hold on! Don't let go!
Gidiyorum. Düşüyorum.
Aslanım McTavish be. Aldın bizi yukarı ha. Vallahi hayattaysak senin sayende ben de senin hayatını kurtaracağım bir yerde. Bir yerde kurtaracak elbet. Full performans devam edeceğim orada, merak etme. Tamam, susturucuyu aldık. Açalım bakalım. Düşman bölgesi var mı? Ya da kapatalım.
Roach, check your heartbeat sensor. You should be able to see me on the scope.
Bakalım.
That blue dot is me.
Evet.
Any unrecognized contacts will show up as white dots.
Tamam. Güzel. Bu bilgi öğrenmemiz de iyi oldu. Ben de eğilerek geleyim seninle. Önde birileri var gibi.
Roach, these Muppets have no idea we're here.
Evet, bu tarafta.
Let's take this nice and slow. You take the one on the left. On three. 1, 2, 3. Nicely done.
İndirdik. Evet, Kaptan McTavish gördün. Kurtarman işe yaradı. Bir yerde. Gel gidelim ya. Çok durmaya gerek yok. Biraz hızlı gidelim. Hiç gerek yok bu silahları değiştirmeye. Bu da iyi, bu da iyi. Bakalım önümüzde birileri yok. Devam edebiliriz daha. Siktir. İnsanlar var.
On three. 1, 2, 3. Nice work.
Hallettik. Hemen şarjör değiştirelim ki sıkıntıda tekrardan halledebilelim. Kaptık bu işe. Senin silahın güzelmiş ha.
Storm is moving up.
Senin silahını sevdim. Keşke bende de olsaydı öyle bir silah. De, neyse, taramalı da işimize yarar. Devam edelim bakalım. Gizlice içeriye sızmak da lazım bir yerden. Onu da halledelim. Tabii sohbetine de hiç doyum olmuyor ha. Birazcık hızlı mı ilerlesek ha? Dur dur, nereye kadar? Bak işte buradan buraya. Gel bakalım, takip et beni.
I'll use a thermal scope and provide overwatch from this ridge. Use the cover of the storm to enter the base.
Tamam.
You're ghost in this blizzard, so the guards won't see you until you're very close. Keep an eye on your heartbeat sensor. Good luck.
Tamam. Burada biri vardı.
No bad.
İndirdim.
Stay out of sight. You've alerted some guards.
Nasıl fark edebilir beni biri? Kimse beni fark etmedi.
All right, I've tapped into their comms. Head southeast and plant your C4 at the fueling station. We may need to go to plan B if things go south.
Hop. Bunun içindekileri de indirsem mi?
Truck coming, stay out of sight. Nice shot.
Yani saklanmış oldum herhalde ben şimdi, değil mi? Buralarda biri daha var.
He's mine.
Sağ ol be McTavish.
Roach, the fueling station's near the northeast corner of the runway.
Biraz uzaktan gittik ama yine de işimize yaradı. Şeyin arasından geçmemiş olduk. Anladınız işte oradan. Yavaş yavaş geçtik. Orada fazla kalp atış şey vardı.
Hold up. I'm seeing some activity on the runway. The truck's coming back. Looks like 20 plus foot mobiles headed your way.
Hızlı gidersek bir şey olacağını sanmam.
That's the fueling station.
Tamam.
You found it.
Yerleştirdim. Şimdi buradan
I'm picking up more radio traffic about the satellite. Stand by. Got it.
bir şekil.
Sounds like the satellite's in the far hangar. Race you there. Oscar Mike, out.
İkisi temiz. Sana gerek kalmadan temizledim.
Picking up large heat signatures near the tower. Could be BMPs. I'd avoid that area.
Tamam. İkisinin ortasından geçersem hiçbir şey olmaz bence, he? Böyle mesela bir şey olmaz herhalde. Bir şekil bunun içine girmeni bulmak lazım.
Roach, I'm waiting behind the hangars at the southwest corner of the runway.
Arkadan bir geçersek. Tamam, buradayız.
Pretty scenic here, isn't it? Let's go.
Yani birazcık manzaralı oldu yani. Yanlış anlama ama indire indire geldik. Sen ta ki koşasın şey yapasın, ben indirdim bile.
Go upstairs and look For the ACS module.
Hemen çıktım. Burada biri yok. Sıkıntı yoktur yani. Aldık. Başka bir şey var mı burada? Kapı açıldı.
Have been compromised. Keep a low profile and hold your fire. Roach, go to Plan B.
Birazcık bekleyelim bakalım.
Stay close and hug the wall. We use the MiGs for cover across the tarmac to the southeast.
Allah kahretmesin. Güzel. Uzaktakini de indirdik.
Follow me, let's go.
Bekle bekle. Koşma hemen.
I'll cover you.
Hemen koşmasaydın iyiydi ya.
To the east, Roach, go. Headed for those jeeps, cover me.
Geçtik.
I'll cover you, come to me. To the east, Roach, go.
Koş koş da sıkıntıdayız çok. Sağ sol yap da vuramasınlar bari. Koş koş. Yukarıdan geldiler. Atladık aşağıya. Vuramadım. Vurdum.
Roach, take that snowmobile. Let's get the hell out of here.
Hadi gidelim.
Kilo 6-1, the primary exfil point is compromised.
İşte budur be.
We're en route to the backup LZ using enemy transport.
Hadi oğlum.
Meet us there, over. Bravo 6, this is Kilo 6-1. Roger that. Out. More tangos to the rear! Just outrun them! Go! Go!
Hiç durmak yok. Devam. Sıkmaya devam. İndirdik bunu da. Bunu da indirdik. Birazcık ters bir yoldan ama birazcık ters yola yine. Siz sıkarsanız ben de sıkarım ha. Hemen sıkıntıya girdik. Arkaya bakamıyorum zaten. Bas gaz oğlum, basabildiğin kadar burada. Bas basabildiğin kadar. Ağaçlara çarpma. Ağaçlara çarpmadan uçalım aslanım. İşte bu kadar. Ben yukarıya çıktık. Kontrol bende değil ve iyi kaçtık. Güzel. Bu çok iyi oldu. Gördüğün gibi hallettik hemen bu işi.
Task Force 141 brought in the ACS, Alan. Two men took down an entire base. I ask much more from you now. Yesterday you were a soldier on the front lines, but today, front lines are history. Uniforms are relics. The war rages everywhere, and there will be casualties.
Moskova. Hem
This man, Makarov, is fighting his own war, and he has no rules, no boundaries. He doesn't flinch at torture, human trafficking, or genocide. He's not loyal to a flag or a country or any set of ideals. He trades blood for money. He's your new best friend.
hedefimiz Makarov.
You know what it's cost already to put you next to him. It will cost you a piece of yourself. It will cost nothing compared to everything you'll save.
Hem. Şimdi ofansif içerik uyarısı. Sıradaki görev bazı oyuncular için rahatsız edici ve fazla saldırgan olabilir. Oyun tamamlanması ile ilgili herhangi bir kaybınız olmayacak. Devam edelim. Evet, eminim.
Bu tahmin ettiğim yerdir galiba. Ve gelsin bakalım Ruslara ölüm. Hem. Bölüm ismi biraz şeymiş ama neyse. Evet arkadaşlar, burada bir duralım. Bunu o diğer bölümde devam edelim buna. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.